Of, of! Bu mektubu yüreğimi kanatan yokluğuna başlıyorum kızım. Kendimi unutalı çok oldu ve bilsen nasıl da mutsuzum. Doğduğun günü göremedim ki, ne hayallerim vardı o güne dair. Ne hayallerim. Şimdi büyüyorsun, anne diyeceksin. Belki zaman zaman da baba. Konuşacaksın ateş ateş. Dişlerin minik, ağzında birer inci tanesi gibi duracak. Göremeyeceğim. Yürüyeceksin pıtı pıtı. Zaman ortasından yırtarcasına telaşlı. Ara sıra düşeceksin, canın acıyacak. Dizlerin kanayacak belki. Yanında olamayacağım. Saçların uzayacak kıvır kıvır. Her bir teline canımı feda edeceğim. Ömrüme sırat köprüsü. Saçların koklayamayacağım. Tarayamayacağım kömür saçlarını. Çocuklar göreceğim babasının ellerine sıkı sıkı sarılan, babasına seslenen çocuklar göreceğim. Gözümün bebeği sızlayacak. Biraz da yaralayacağım hasta kalbimi. Şimdi sen her gün biraz daha güzelleşiyor. Her gün biraz daha büyüyorsun kızım. Ben burada çirkin bir adam olurken, ben yavaş yavaş küçülürken, yıllar sonra bir gün bir acı yerleşecek gözlerinin karasına. Baba diyen her çocuğun mutluluğuna dilin acıyacak içine attığın her sitem için. Beni soracaksın birilerine. Babam nerede? Babam nerede diyeceksin. Baban gelecek diyecekler ama gelmeyeceğim kızım. Gelmeyeceğim. Gelmeyecek.
Biliyorum, beklediğim kadar bekleyeceksin. Özlediğim kadar da özleyeceksin. Bazen bir pencere kenarında sana yazdığım mektupları okuyacağım güvercinlere. Bazen saklayacağım seni bir şiirin en acıklı yerine. Sen her zaman bir damlasın yorgun gözümde. Sattım tüm sevinçlerimi, umutlarımı, mutluluklarımı. Yasını tutuyorum bu karanlık evde. Elveda, elveda güzel kızım. Elveda yetim kızım. Elveda canımdan öte can kızım. Sen mi babasız kaldın, yoksa ben mi evlatsızım? Affet kızım, affet, affet.
Baba bugün ayrıldım özlerimden. O şirin sözlerinden bana zulüm eyleme. Bileydim ayrılık vardır. Bana öperdim ey gözlerinden. Bana zulüm eyleme.
Affet kızım. Yazan Bay Batu. Yorumlayan Loş Işık.
Ah di gel belimi bükelim gel. Bana zulüm eyleme gel.